Abla ben de artık kendi hedefimi koymaya karar verdim. Çalışacağım, çok param olacak. Ve tabii ki de öyle param olacak ki, öyle zengin olacağım ki <sighs> kedimizi ve aynı zamanda da ablamızı öldürenlerden intikamını alacağım. Merak etme. Janet, bunu senden çok iyi beklerdim. Hadi aslan kardeşim, yaparsın sen bunu. Hayaletler var mı burada? O nereden çıktı? Ne bileyim, hayaletlerin olduğunu ben sanıyorum. Hayaletler hayaletler yok. Çok hayalet Casper izleme bence. İyi. Umarım dileklerim gerçek olur. Neyse ben gidiyorum, görüşürüz. Dikkatli ol. Olurum. Of, bu kız ne zaman büyüyecek çok merak ediyorum. Öldürmediğimiz bir tane bir Allah'ın kulu bile kalmadı efendim. Daha kimler var acaba? Evet çığlık. Daha kimler var kimler var. Sen hemen öğreneceksin kimlerin ne olduğunu. Kimler var? <sighs> Janet diye bir kız var. Kendisi hayaletlerle bağı çok var. Sen onun işini bitirirsen en azından çok iyi olur. Aslında mantıklı. Ya da bak, ondan önce sana bir görev vereceğim. Ne efendim? Bir tane Alaaddin diye bir tane çocuk var. Ee, o Alaaddin'i yakala ve unutamayacağı bir ders ver. Bana zamanında bir sürü uğursuzluk etmişti. Hayatını karanlığa taşıyacağım onun. Hmm. Peki efendim. Hmm. Hmm. Of. Ay. Bacaklarım ağrıdı. Anam. Üf, ne zormuş ya tek başıma gitmek. Ha? Konfeks nasılsın? İyiyim sen Janet. İyiyim ben de. Ne yürüyorsun burada? Hiç öylesine etrafa bakıyordum da seni gördüm yani karşımda. Yapayalnız sen ne yapıyorsun? Genelde ablanla beraber giderdin. Boş ver ya, ablamla beraber gitmekten de vazgeçtim. Anladım. Yine de dikkatli ol. Bu dünya biraz tehlikeli çünkü. Bir sürü nerede pislik varsa hepsi bu dünyada geziyor. Sen bana güven, merak etme. İyi. Hadi görüşürüz sana. Görüşürüz. Bana bakın. Adamları öldürün. O Alaaddin denen piçi bana bırakın. Peki abi. Hadi çocuklar gidelim.
Arkadaşlar iyi nöbet tutalım, başımıza büyük belalar gelmesin. Bir şey söyleyeceğim abi. Ne? Alaaddin abi bizi buraya görevlendirdi de umarım bir şey olmaz. Oğlum ne olacak, aptal aptal konuşma ya. Allah Allah. Zaten eğer Alaaddin abi seni görevlendirmediyse ya da boşu boşuna görevlendirdiyse hiç hani görevini yapma. Bana bakın, bir şey söyleyeceğim. Ne oldu abi? Ne oldu? Ben zaten söyledim nedeni. Dikkatli olun. Abi! Ne oldu? Ne? Hayır, hayır. Aa! Hayır! Aa! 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 Hayır! İmdat! İmdat, bizi doğuruyorlar! Aa! Aa! Efendim, bizi öldürmeye geliyorlar. Öldürmeye mi? Ne oldu? Hmm. Ne işin var burada? Sen kimsin? Bak silah, uygun silah. Uygun silah mı? Hı? Hı. Ah. Ah. Benim sihirli güçlerim var biliyorsun değil mi? Hmm. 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 Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Ha? Mau. Ay sen ne tatlı bir şeysin böyle. Mau. Bir an aklıma kedim geldi. Of. Bu saatten sonra bir kedi bile bakamam. Masum yavrum. Bilmiyorum. Kendi kedimin ölümü yetmemiş gibi bir de sana bakmam çok üzücü ve dramatize olur. Görüşürüz.
Mau. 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 La oğlum, işini adam akıllı yapsana. Niye aptal saptal yapıyorsun her şeyi? Patron kusura bakma ya. Ne bileyim, bu iş te- pek benlik değil galiba. He, bu iş pek senlik değil. Sana ne zaman sürekli bu lafı desen hep böyle bir nazar değiyor. Ef, defol git. Daha fazla leş gibi kokutma burayı. Peki patron, istifam vereyim mi? Veriyorsan ver. Daha burada çalışma günün olmayacak. Buyurunuz. Buraya istifa kağıdımı da koydum. Gideyim ben en iyisi. Defol git. Of. Aptala bak. İşte adam akıllı bir şey bırakmamış, bir de bana artistik taslıyor. Göt kafalı. Sonra ben sinirlenince ben sinirlendi oluyorum ya. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Hmm. Ne oluyor? Aa! Ya böyle karşıma çıkarsın hemen. Ah, ne oluyor ya? Ah, beni hatırladın mı? Ah, neyini hatırlayacağım ben sen? Ah. Böyle hatırlarsın o zaman. Aa! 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 İmdat! Aa! Ne? Olamaz. Benim babamı, ablamı, kedimi öldürenlerden bu. Ah, ah, abla!